Kıymetli umreciler, değerli Allah'ın misafirleri, Mescid-ül Gamame önünde toplandık. Gamame bulut demek. Çünkü burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı namazlarını kıldırırken kendisini sürekli bir bulutun gölgelemesinden dolayı sıcağa karşı buraya bu isim verilmiştir. Hicretin ikinci yılında biliyorsunuz Ramazan orucu farz kılınıyor. Ve Efendimiz o, o yıldan itibaren bayram namazlarını burada bulunduğumuz yerde kıldırıyor. Mescid-i Nebevi'de değil. Bütün Müslümanları kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı demeden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buraya topluyor ve bayram sevincini burada onlarla birlikte bir ümmet bilinciyle yaşıyorlar. Burası ayrıca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'de kuraklık olduğu yıllarda, ki bu iki üç defa denk geliyor, buraya bütün Medinelileri toplayıp burada yağmur duasına çıkıyor. Yağmur duasını yaptığı yer burası. Bu bulunduğumuz mescit Ömer bin Abdülaziz halifeliği döneminde buraya imar etmiş ve daha sonra Sultan birinci. Abdülmecid tarafından tekrar inşa ettirilmiştir. Dolayısıyla Osmanlı mimarisi taşımaktadır kıymetli kardeşlerim. Biz de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yağmur duasına çıkmasını kendimize örnek alarak kurak gönüllerimize Allah'ın merhametinin inmesi için burada niyazda bulunalım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın elini göğe kaldırdığı bu yerde, dört halifenin bulunduğu bu yerde, Allah Resulü ashabının bulunduğu bu yerde heyecan ile Rabbimize niyaz edelim. Biz Allah'tan dünyalık istemiyoruz. Biz Allah'tan mal, mülk, şöhret istemiyoruz. Biz Allah'tan birliktelik istiyoruz. Niyaz ediyoruz. Ya Rabbi ümmetimize yeniden izzet nasip eyle. Ya Rabbi ümmetimizi yeniden bir ve beraber eyle. Ya Rabbi bizi burada topladığın gibi cennette topla. Ya Rabbi bizi Efendimiz Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Livaul Hamd sancağı altında toplananlardan eyle bizleri.